Bismillahirrahmanirrahim. Gülmek veyahut da ağlamak namazı batıl eder mi? Gülmek eğer sesli olursa bu namazı batıl eder. Hatta insan kendisini gülmemek için sıkarsa, gülmemenin etkisi insanın yüzüne yansırsa, mesela yüzünde bir kızarma, morarma gözüküyorsa bu da namazı batıl eder. Ama sessiz gülmek veyahut da gülümsemek bu namazı batıl etmez. Ağlamaya gelince, ağlama namazı batıl eder mi? Eğer insan sesli bir şekilde ve bilinçli bir şekilde ağlarsa bu namazı batıl eder. Dünya için ağlarsa bu namazı batıl eder. Ama bilinçsiz bir şekilde dünya içinde ağlasa bu namazı batıl etmez. Ve yine dünya için ağlıyor ama sessiz ağlıyor. Bu da namazı batıl etmez. Ama insan Allah korkusundan ağlarsa veyahut da cehennem ateşinden korkma dolayısıyla ağlarsa, ahiret için ağlarsa bu isterse sesli olsun, isterse sessiz olsun, bilinçli olsun, bilinçsiz olsun fark etmez. Bu insanın namazını batıl etmez. Bilakis namazda en güzel amellerden bir tanesidir ki insan Allah korkusundan ağlasın. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti cümlenizin üzerine olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.